Masanın üzerinden herkese e, merhaba. Elimde e, Mustafa Günay'ın editörlüğünü yaptığı Antik Çağdan Günümüze Eğitim Felsefesi Tartışmaları başlıklı editoryal bir çalışma var. Yine birçok hocanın, yazarın emeğinin geçtiği bir e, çalışma olmuş ve eğitim felsefesini, e, geçmişten günümüze eğitim felsefesini e, konu edilen bir çalışma. E, eğitim felsefesi neden gereklidir sorusuyla başlıyor. E, eğitimde felsefe neden gereklidir diye başlıyor. Ve eğitim felsefesinin temel problemlerini e, Mustafa Günay Beyefendi e, analiz ediyor, tartışıyor. Antropolojik açıdan eğitim, antik kent eğitim, Sokratik pedia, e, Pedidea'da ve Atinalı gelenekçiler içerisinde eğitim, Immanuel Kant'ın eğitim anlayışı, Hegel, e, Marcel felsefesinin eğitime ilişkin açılımları gibi felsefi konuları yanında Cumhuriyet'e de özel bir yer ayrılmış. Cumhuriyet döneminde eğitim aydınlanması ve Hasan Ali Yücel, bence e, Haluk Erdem Hoca'nın yazdığı bu bölüm e, benim gerçekten e, ilgimi çekti. E, belki ilgilendiğim bir konu olduğu içindir. Mümtaz Turhan'a Kemal Bakır Beyefendi yer vermişler. E, Mümtaz Turhan'ın Türkiye'de Maarif davası üzerine e, durulmuş. Günümüz toplumlarında eğitim ve gelecekte bu iş nasıl şekil alacak? Yine e, çalışma içerisinde e, ayrıntılı bir şekilde ele alınmaya çalışmış. Ben e, felsefe konusunda çalışanlara da, e, tüm eğitimcilere de bu çalışmayı tavsiye etmek istiyorum. E, gayet ilginç bir çalışma olmuş. Herkese iyi günler diliyorum.